Banyo gruplarımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Elegance Butterfly üçlü klozet seti. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, Butterfly setimiz adından da anlaşılacağı gibi kelebek desenlerinin, motiflerinin yer aldığı, yumuşak dokusuyla dikkat çeken, ayağınızı üzerinizde bastığınızda gömüleceği harika bir ürün olmuş. 3 parçadan oluşuyor. Bir adet klozet örtümüz var, kapağı, bir adet ufak paspasımız ve bir adet de büyük paspasımız var. Kaydırmaz özelliğine sahip. Hemen göstermek istiyorum. Bakın, kaydırmaz özelliği de bulunuyor. Ürünlerimiz makinede yıkanabilmekte. Büyük paspasımızın ebatı 65'e 100 santim, küçük paspasımızın ebatı 50'ye 50 ve klozet kapağımız ebatı da 65'e 50 santim ebatlarında. Bu görmüş olduğunuz güzel ürünümüz, klozet setimiz stoklarımızda şu anda bulunuyor. Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar.com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.